Arkadaşlar şimdi orası bitti. on beş dönümlük tarla orası ekildi artık. Şimdi herkese yeni bir günden yeni bir videoyla daha merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın üçüncü günü. Herkesin tekrardan Ramazan bayramı mübarek olsun. Bayramın birinci günü ve ikinci günde video çekmiştim. Buğdaylarla artık işimiz bitti. İlaçlama yaptık, gübreleme yaptık. Artık buğdayların hasada kadar başka bir işi kalmadı. Bugün de bayramın üçüncü günü, cuma günü. Bu videoyu muhtemelen yarın veya ondan sonraki gün izlersiniz. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bugün nohut ekmek için köye geldik. Az önce başladık işte. Şu an saat on falan. sekizde köydeydik ama işte mazot koy, traktörleri garajdan çıkar, ekipman tak falan. Bu mallı çalışma sonrası tarlaya geldik. O işler bile bir saat falan sürüyor. Şu an ekime başladık işte. New Holland römorku taktık. iki yüz seksen beşte de ekim yapıyoruz. Öyle. seksen dönüm kadar bir ekilecek yerimiz var şu an. Saat on gibi başladık. Muhtemelen akşam altı yediye kadar çalışırız. O zamana kadar bitirebilirsek bugün bitecek işimiz. Bitmezse yarın da bir birkaç saatlik bir on dönüm falan yerimiz kalır muhtemelen. yetmiş dönüm falan ekeriz diye tahmin ediyorum. Öyle bakalım. Tohumlarımız arkamda gördüğünüz römorkta. Nibleri iki yüz seksen beşe taktık Massey Ferguson'a. Hem o biraz daha az yakar diye. New Holland'ın saati de artıyor. Öyle. Buğday ekim videolarını falan da şey buğday ekim diyorum. Buğday ilaçlama, gübreleme videolarımı falan da atmıştım. Onları da izlemek isterseniz videolar kısmında bulabilirsiniz. Artık buğdaylarla işimiz bitti. Nohuda başladık işte. Nohudun zaten gübresi falan yok. Alt gübresi de yok, üst gübresi de yok. Ektikten sonra da bir ilaç atacağız. Ot ilacı. Ondan sonra nohudun da zaten çok bir böyle uğraşacağımız kısmı yok. Böyle göstereyim, geliyor. Sesim güzel geliyordur inşallah. Bugün pek rüzgarlı bir hava yok. Şimdi zaten detaylı çekimler alacağım. Öyle bakalım.
Evet arkadaşlar, şu şekilde ekime başladık. Şöyle göstereyim. Bu ektiğimiz nohut mübzeri aslında kaza yağı. Üstüne mübzer oturtulmuş sonradan. Yani modifiyeli kaza yağı mübzer oluyor. Öyle söyleyeyim. Bu tarlayı da üç hafta önce falan sürmüştük. Üzerine de yağmur falan yağmış ama gene de birazcık kesek var. Yani böyle kalıp kalıp taş gibi olan toprağa bizim burada kesek diyorlar. Belki başka köylerde, başka yörelerde farklı şeyler deniyor olabilir de. Siz anladınız işte. Dönüme yaklaşık on beş on altı kilo civarında nohut atıyoruz şu an. Böyle iyi oluyor sıklığı da, çıkması da. İnşallah bu sene de verimli bir sene olur herkes için. Bizim buralarda bazı tarlalarda yulaf sorunu oluyor. Nohut tarlasında yulaf çok çıkıyor. Aslında hiç kimse de yulaf ekmiyor ama yulaf nereden geldi onu da bilmiyoruz. Yabani yulaf çıkıyor tarlada. Nohutu daraltıyor. Bunaltıyor. Verimi azaltıyor. Şöyle göstereyim mesela, şu tarlaya şöyle bakarsanız. Sanki buğday tarlası gibi gözüküyor ama aslında burası nohut tarlası. Ama nohuttan çok yulaf çıkmış içinde. Yani şöyle buğday gibi gözüküyor yulaf. Nohutları da şöyle görebilirsiniz arada tek tek. Şurada baksanıza. Sıra sıra nohutlar şöyle gözüküyor. Şimdi burası on beş dönümlük bir tarla. <clears throat> Burayı muhtemelen şu an saat on işte. on bir buçuk on iki gibi bitirirsek öğlen de bir yemek yiyeceğiz. Öğlen bir mola, ondan sonra çalışmaya devam. iki yüz seksen beşinci yerli sesini alıyorsunuzdur umarım.
Bunun buğday mübzeri gibi tekerlekleri yok. Buğday mübzerinin bir tekerleği ekim kısmına güç veriyor, bir tekerleği gübre kısmına güç veriyor. Bu da şu yanda gördüğümüz çarktan güç alıyor. O toprakta döndükçe dişliler dönüyor ve tohum atıyor toprağa. Nohut ekerken gübre yok zaten. Dokuzlu bir mübzer bu. Dokuz sıralı. Bu video muhtemelen uzun bir video olur, böyle kırk dakikalık falan. Keyifli izlersiniz umarım, güzel bir video çıkar ortaya. üç hafta önce falan sürmüştük işte burayı. O şekilde. Aslında kamp sandalyesi getirecektim rahat rahat oturmak için şurada da. Unutmuşum getirmeyi ya. Belki bir köye gitmemiz gerekirse arabadan alırım. Arabada kaldı onlar. Bayağı kuş sesleri falan var. Hava da aslında çok açık değil. Öyle bir yağmur havası tarzında bir hava da var da. İnşallah şu an yağmaz. Ektikten sonra yağarsa mükemmel olur. Devam edelim bakalım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Tarlanın şu an şu gördüğünüz, şöyle geniş açıda çekeyim. Şu gördüğünüz kısmı bitti. Zaten şuradan başlamıştık. Burası on altı dönüm bir tarlamız işte. on beş on altı dönüm. Bildiğimiz kadarıyla yani. Bir kere doldurmuştuk. Az önce ikinciyi de doldurduk. Az önce dediğim işte şuralardayken falan ikinciyi de doldurduk. Buradan sonrasını ikinci depoyla ekti. O koyduğumuz ikinci depoyu da, yani mübzeri doldurduğumuz ikinci nohutu da bitirmesi lazım şu anda. Bitirirse tam ayarında atmış oluyor. Yani böyle on beş on altı kilo atmış oluyor. O da bizim arazimizde, bizim toprağımızda nohuta normal bir şey yani dönüme attığımız kilo. Pek de olmaz, şey de olmaz. Bu tarlanın da bu giriş kısmında, yani yastık başı kısmında bayağı bir yulaf var. İlerleyen kısımlarında yok, şöyle göstereyim. Bakın buralar normal nohut. Şöyle bayağı da kafasını göstermiş yani, üç dört dalı var. Biz biraz ekime geciktik bu sene ama gene de ekilir ya. Hala ekenler vardı zaten. Biz de son ekenlerden olduk. Çok da önemli değil. Bir hafta geç çıkar yani.
Köyümüz de şöyle şuradan gözüküyor. Kırıkkale Keskin Armutlu köyündeyiz şu anda. Bana video hakkında önerileriniz, önerileriniz olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Like atmayı ve yorum atmayı da lütfen unutmayın. Abone olursanız da desteğinizi belli etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Daha bugün bayağı köydeyiz. Video çekmeye devam. Birazdan traktörden de video alırım ya binip de. Telefonla çekmek zor olur biraz ama. Dolduracağımız zaman şunun arkasına yanaşıyor. Torba torba teneke teneke atıyoruz. Torbaları kaldırmayalım dedik. Öyle bakalım. Şöyle toprağa bir baksak. Dökülen nohutları bulabilir miyiz diyeceğim. Buluruz. Ama şöyle yüzeydekiler de var. Şu ayağımın ucunda gördükleriniz nohut. Şöyle de kapatalım üstünü. Bunlar açıkta kalmış. Bunu daha yeni attığı için. Çark dönüyor ama kaz ayağı daha burada batmamış oluyor. Yani mügler daha batmamış oluyor burada. Şu kısımlarda şöyle açıkta nohut göremezsiniz. Bunlar toprağın altındadır artık. Şurada vardır mesela. Evet. Var. Az önce gördüm de nereye gitti lan? Şöyle birazcık ileriye bakalım. Böyle. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar şimdi orası bitti. on beş dönümlük tarla orası ekildi artık. Şimdi o yirmi beş dönümlük tarlamıza doğru gidiyoruz. O sürme videosundaki ilk sürdüğümüz yer orasıydı. Tekrar römorkun kapağını falan kapattık. Yola çıktık bakalım. Zaten aradaki mesafe çok uzun değil.
Şu kısımda da başkaları tarla sürme yapıyor. Üç traktör gelmişler. Öyle bakalım. Bizim tarlamız zaten çok uzak değil. Diğer tarlalar arası kısa. Şu an geldik sayılır. Şöyle arkamızda göstereyim. Massey de arkamızdan geliyordu ama şu an mesafe biraz açıldı. Buraya da ekmeye başlayalım. Tekrar videoyu açarım. Haydi bakalım. Tarlamız da burası. Evet arkadaşlar, başladık yirmi beş dönüme. Şimdi şöyle beş altı dönümlük bir kısmı bitti. Tekrar doldurduk burada. Doldurduğumuz kısmı çekemiyorum maalesef. Orada çünkü ben de yardım ediyorum. Telefon tutacak kimse yok. Şimdi lojistik desteğimiz de geldi. Arabayla beraber yemek falan getirdiler işte burada bir mangal yapacağız bakalım. Bu tarlada veya bundan sonraki tarlada. Şu an teker dönüyor, sert dönüyor. Ekim işlemi devam. Acıktık da biraz da enerjimiz düştü. Daha muhtemelen içindeki, içindeki bitmemiştir. Bakalım bakalım. Abi kapatmayaydın ya. Babam hemen baktı kapattı. Neyse ben birazdan bakarım tekrar. Nohutların düştüğünü ben görüyorum da videoda gözükmüyordur muhtemelen. Şu an daha var. Ortam bu şekilde şu anda. Yanımızda şurada M F'ler çalışıyor. Üç kişi tarla sürüyorlar. Üç motor. Güneş gözlüğü falan almıştım ama hava şu an biraz serin ya. Öyle güneş açmalık bir hava olmadı şu anda. Sesim geliyordur inşallah. Şöyle biraz daha yüksek sesle konuşayım. Sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir video olur inşallah.
Herkes ekti bizim köyde. Şu ileride bir var eken. Bir burada işte bunlar sürdükten sonra ekecektir muhtemelen. Öyle bakalım. Nohut fiyatları da bu sene iyi oldu. Verim az oldu ama fiyat iyi oldu. Gene dengeledi kendini. Biz otuz yedi liradan verdik nohutu, elenmiş nohutu. Belki merak edenleriniz falan vardır nohut ekipte. Bu Kırıkkale tarafında, Kırşehir'de nohut fiyatları böyleydi bu sene. Şu an zaten belki düşmüştür. Pek haberim yok. Çıktığını sanmıyorum ama. Ağustos, Eylül gibi işte nohutlar biçildikten sonra satanlar oldu. Onlar yirmi dörde yirmi beşe verdiler. Biz biraz beklettik. otuz yediye verdik. Bekletmek faydalı oluyor nohutta. Buğdayı hemen sattık. Buğdayın fiyatı zaten çok artmıyor. Arpa da ekmemiştik zaten. Arpa yoktu bizde. Öyle bakalım. Birazdan çeşmemizin oraya gideceğiz. Orada yemek yapacağız. O zaman orada tekrar çekerim. Bu tarla zaten bayağı sürer gibi muhtemelen. Bakalım. Nohut ekimi devam ediyor. iki bin yirmi dört yılı nohut ekimi. Bir de drone almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bayağı ciddi ciddi niyetine girdim şu anda. Daha kaliteli görüntüler çıkarmak için. Hem YouTube'a hem Instagram'a içerik olaraktan. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yaptığım şeyleri daha erken görmek isterseniz Instagram'da paylaşıyorum. Instagram Serdar Burak Albayrak. Takip etmek isteyenler buyursun gelsin. Videonun açıklama kısmına da linkini bırakırım olmadı. Unutmazsam eğer. Böyle. Bu tarla aslında enine çok uzun değil. Şurada bir gediğimiz var ufak. Şurada, şu kısımda. Bir de şurada var. O gedik beş dönüm. Bu kısımda bu böyle küçük durduğuna bakmayın. Burası aslında bayağı aşağı doğru gidiyor. Bu kısımda yirmi dönüm. Bu tarla yirmi beş dönüm. on beş dönüm de ektik. Burası da biterse kırk dönüm bitmiş oluyor. Ve saat daha on iki buçuk falan. Yani günün daha yarısına bile gelmedik. Bugün bir yetmiş dönüm falan ekeriz diye tahmin ediyorum. Çok gece kalmayız çünkü. Akşam yedi sekiz gibi bırakırız. Burası bitsin, devam edelim. Evet arkadaşlar, dolduruyoruz şimdi.
Burak, yorumu da durmak yok, çalışmaya devam. Biz sadece çalışıyoruz, işimizi yapıyoruz.
Konuşursak videoyu silerim.
Bu şekilde dolduruyoruz müzlerimizi.
Evet. Tamam hemen kapat.
Evet arkadaşlar. Bu yirmi beş tane bitirdik. Evet, sürüm videosunu izleyenler varsa burayı bilirler. Burada bizim çeşmemiz var. Çeşmenin yanında bir yemek yedik, bir şeyler yedik. Mangal tarzı bir şeyler yaptık. Kamp sandalyeleriyle, kamp masasıyla beraber. Şöyle traktörleri de göstereyim. yirmi beş dönüm bitti. Bir on beş dönüm de yukarısı bitti. kırk dönüm bitti yani. İşimizin yarısı bitti şu anda. Saatte dört oldu. Bayağı zaman geçti. Bayağı zaman geçti yukarıda. Şimdi işte bu aşağıya ekeceğiz. Ondan sonra bu yukarıya. O şekilde devam ediyoruz şimdilik. Burası da bizim komşu tarla. O ek, onlar ekmiş ne oldu? Şöyle göstereyim. Kafalarını çıkarmış nohutlar. Bayağı yorulduyduk ya. O yirmi beş dönümlük tarlayı bitirirken çekemedim video. Acıktık. Çok da yorulmadık da acıktık aslında. O da bir enerji düşüklüğü yaratıyor tabi. Bizler burada. Çeşmeyi de şöyle tekrar göstereyim. Diğer videolarda göstermiştim ama. Bizim lojistik arabası. Dayımın arabası o da.
Satalım diye uğraşırken ikinin geçiyor satıcı.
Çeşme de bu şekilde. Bizim burada bütün araziler kıraç. Yani nohutu da sulamıyoruz, buğdayı da sulamıyoruz. Bilginiz olsun. Belki yorum yaparsanız ona göre yorum yapın. Verimler de böyle buğday üç yüz üç yüz elli kilo arasında. Nohut da yüz yüz elli kilo arasında. Nohut ilk senelerde iki yüz kilo falan veriyordu ama şu an tarlalar yoruldu biraz. Hiç erk etmiyoruz. Yani tarla hiç boş kalmıyor her sene. Ya buğday ya nohut ekiliyor. Ondan dolayı biraz yorgun tarlalar. Verimi çok yüksek olmuyor o yüzden. Hem de sulamadığımız için. Malum siz de biliyorsunuzdur, havalar da kurak gidiyor. Şu anda mesela bir yağmur havası var ama yağmıyor. O şekilde şu an. Burası da bizim tarla işte.
Tarlanın içinden de bir sürü yol yapmışlar ya. Bir buradan gelmişler, bir buradan. Öyle arkadaşlar, biz tekrar başlayalım, görüntü alırım. Bay bay. Ekim işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Başladık şimdi buraya da. Burası on dönüm. Şu yukarı kısım beş dönüm. Hatırlatmaya çalışıyorum her zaman bu tarlanın dönümlerini. Bilmiyorum, belki merak edersiniz diye. Şimdi doldurduk tekrar mübzeri. Bir tane de böyle bir YouTube kanalının geleceği hakkında bir video yapmak istiyorum. Yani ben bu kanalda ne videoları çekeceğim, ne anlatacağım, siz ne izleyeceksiniz, neyi merak ediyorsunuz tarzında. Daha zaten çok yeni başlayan yeni bir kanal olduğumuz için pek büyümedik. Daha video sayım da çok az. beş videom falan var galiba böyle ciddi manada çekip uğraştığım anlamda. Desteklerinizi bekliyorum şimdiden. Orada yemek yediğimiz yeri babam gibi topluyorlar. Burayı bitirirsek elli dönüm oluyor. Muhtemelen biz bugün bitiremeyeceğiz bu işi de. Toplam seksen dönüm gibi bir yerimiz var. Öyle acelemiz yok zaten. Zorla yetiştirmemiz gereken bir işimiz yok yani. Yavaş yavaş yapıyoruz. Böyle piknik yapar gibi. Gecikmiş de değiliz yani. Hala nohut ekenler var köyümüzde. Mübzer neden New Holland takmadınız diye sorarsanız da hem o biraz daha çok yakar diye, hem hava böyle soğuk değil. Ondan dolayı ona takmayı tercih etmedik şimdilik. Normalde buğday falan ekerken Ekim ayında, Kasım ayında New Holland'la ekiyoruz. Çünkü o zaman hava soğuk oluyor. İşte kaloriferi yakıyoruz falan. Öyle. O şekilde gayet güzel oluyor. Öyle traktör gelirken de bir çekeyim. Gökyüzünün güzelliği.
Bu şekilde videoyu muhtemelen buralarda bir yerde bitiririm. Çünkü artık hava kararıyor. Geceleyin çekmek çok güzel görüntüler çıkmaz ortaya. Yakın zamanda inşallah drone da alacağım arkadaşlar. O zaman daha kaliteli güzel bir kanal olacağız. Tarım açısından biliyorsun çok kanal var zaten de izleyebileceğiniz. Ben de güzel içerikler oluşturmaya, size sunmaya çalışacağım inşallah. Kanalımız büyür. Keyifli güzel içerikler ortaya çıkar inşallah. Buraya kadar izlediyseniz şimdiden teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoluk bu kadardı. Bay bay.